Merhaba arkadaşlar. Ben Oktay.
Ben de Baran.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün Rogue Legacy'nin yeni bir bölümünde daha sizlerle olacağım. Hemen şuradan Paladin seçelim. Paladin güzeldir. Başlayalım. Şuradan sesini açacağım. dört yüz liraya hiçbir şey yapamıyoruz. Başlıyoruz. Uzun zamandır devam ettiğim bu serinin de zaten sonuna bayağı yaklaştık artık. Bir on üç olsa on dört, on beş. Bununla birlikte üç bölümü daha var finale. Yapacağım finale. Ee, güzeldi. İlk devamlı serimdi. Hoştu. Ama yani bir yere kadar devam ediyor tabii her şey. Öldüm ilk, ilk yerden öldüm. Bunun gibi bir seriye başlayacağım. Bunun gibi değil, uzun sürecek bir seriye. Adını şimdi söylemeyeceğim çünkü kesin değil. Ee, ama seriler devam edecek sürekli ve düzenli olarak. Online'ı da gelecek. E, solosu çektiklerimiz de olacak. Ki Oktay'ın zaten şu anda var. Solo çektiği hikaye bazlı bir şey. Güzel, e, planlarımız var yani gelecekle ilgili. Yapabilirsek de tam istediğimiz gibi her şeyi gayet güzel şeyler olacak. Bu İlk başladığım zamanları hatırlıyorum da. Noob noob. Hala noob'um tabi de. Orası ayrı. Hani üç, üç saniyede bir yanıyordum. İnsanlar sıkılıyordu. Ben hiç sıkılmamıştım ilk başlarda tabii ki. Çünkü öyle bir oynama isteği vardı ki içimden yani bu oyunu. Çok umutluydum bu oyundan hep. Sizin de seveceğinizi düşünmüşümdür hep. Ki yani bence sevmişsinizdir. Yani gayet hoş bir oyun. Tatlı, güzel bir oyun. Yine yeni kalktığım için çok konuşamıyorum düzgün. Konuşacak bir şey bulamıyorum yani. Nightcap, oley. Dördüncü herhalde bu, oley. Tamam. Aşağı, aşağıda yol vardı diye hatırlıyorum. Evet. Burasına ben daha önce gitmiş miyim? Buraya daha önce gitmişim. O zaman şunu yaparız. Gördüm onu.
Siz bana vuramazsınız bile. Ezikler. <laughs> Ben iki boss kesmiş adamım ya. İki boss'u da hala hakikaten nasıl kestim? Hiç kesebileceğimi zannetmezdim. Bir tane bile. Hop kafama. Burada da bir daha boss çıkmıyor sanırım. Ah. Bu daha büyük böyle ama attığı şeyler daha güçlü değil. Ya bu ne? Ne kadar iğrenç bir bölüm bu. E, yuh. Tamam. Can çıksın şuradan bir yerden. Allah geçiyordu değil mi duvarlardan? Keserim diye düşündüm de yok. Bu ne ya? O kesin ölmez şimdi de. Öldüreyim şunu. Hiç, hiç öldürmemiştim o yaratıktan da. Kaçamadım. kırk yedi damage vuruyor ama bu biraz aşırı yani ya. Ya kırk yedi biraz fazla. İyi gittik bu sefer. Şimdi platin alacağım. yedi yüz elli liramız var. yedi yüz elli lira da bir şey yapılsın artık. Barbarian'la upgrade'leyelim. Fahrodus. <laughs> Bu ne? Shinobi. Açarız. Tamam. Allah'ım. Dur. Şu işte Night, dur, Night Keep. Şu. Bu. Ama bu daha iyi olduğu için onu takacağız tabii ki. Hepsinden almışız. En güzellerini almışız zaten. Al beni içeri. Aslanım benim artık. Hadi bakalım. Bir boss diğer şeyin geçen sefer girdiğimiz yerin boss'unu kesmeye çalışalım bari de. En azından üç boss keserek mutlu mutlu yaşamımıza devam edelim. Allah nasıl yedim onu demeyeceğim. Allah neler oluyor neler oluyor.
Unuttum videoda olduğumu. Gerçekten uzun zamandır konuşmadım. Bir şeyler düşündüm falan. Lan siz kimsiniz lan? Kimsiniz? Kimsiniz? Öldüremedim tabii. Eğer onları öldürseydim çok iyi şeyler olacaktı. Bence yani. Hiç hiç öldüremediğim için bilmiyorum. Ay, Barbar King. Üf. Barbarian Sos. Ne yazıyordu? Barbarian bilmem ne yazıyordu. Aha. Fusrodah'ın Faradusu. Kaç mana acaba bu? Ya bütün şeyleri öldürüyor mu bu Faradu'yu yapınca acaba? Kaç mana? Kesin yüz mana falandır. Ben gerektiğinde kullanayım gene. Of. Onu dodge'layabileceğimi düşünmüştüm. Allah hadi. Aa. Hop. Öldüremezsiniz beni öyle iki tane kurşunla. Çünkü ben kurşun geçirmem. Ama fikir değilim yani. Tek yemedi. Tek yemeyince bayağı canım yanıyor. Bazılarının içinden can çıkmıyor ya işte kazıklanmışım gibi hissediyorum. Şeylerin içinden, o statülerin içinden. Allah. Taşın üzerine düştüm. Taş değil o şey işte. E, dikenli taş. Taş değil ki o. Taş deyip duruyorum. Fusroda. Sadece ittiriyor mu bu? Olmaz ki böyle. Öldüm ben o zaman. Tuh. Çok da küçüğüm. Olmaz ki. Ya şu salak salak ateş etmesi çok iyi olacak da. Yok, imkanı yok. İm imkansız. Çok net imkansız yani. Hadi hadi. Ee, bu ne? Miner. İstiyorum. yüz altmışta bir bir şey yapılmaz. Aha! Gözlerim gitti.
Yakını iyi göremiyor. Gitti gözler. Ay ay. Bir de iri yarı bir şey ya. Ekranın yarısı kötü gözüküyor böyle. Bir düştü. Tekrar yapayım mı? Çok güzel ya. Lan zıplasana. İki kere bile zıplayamıyor bazen. Tamam, ateş ettirmedik. Sana da ateş etti. Ama edeceği varmış. Yapacak bir şey yok. Küçük olsam girerdim alırdım. Ama değilim küçük. E, burası sınır mı? Ha, değil. Ya sen sen de git. Oh. Bir sürü para geldi ama ne kadar geldiğini göremedik tabii ki. Ah merhaba birader. Tamam biliyorum biliyorum biliyorum. Birazcık birazcık et et bence de evet. Oo, bu. Evet. İşte bu. Bu sefer şanslıyım. İşte bu. Aşağı inip e, gidebileceğim bir yerden gideceğim şuradan. Burada ne varmış? Çok yavaş hareket ediyor gerçekten. Lan onu yeme işte. O damage'ı da yeme işte de. Canının yarısı gitmesin. İşte İkinci Dünya Savaşı. Üçüncü hatta. Çünkü ikinci oldu. Hayır. İşte bunların tek yemesi çok iyi. Zombilerin. Ama canım altı. Tamam. on oldu. on dört. Miner'ların canı az, e, para çok getirdiği için. O büyük problem. Bir de her gittiğim yerin sonunda çıkmaz olması kötü. Ama iyi para kastık ha. Miner sağ olsun. Ama bir damage bile yiyemem kimseden. Hele bundan hiç yiyemem. Gel. Ondan yesem zaten ölmüştüm.
Tamam. Güzel. Güzel güzel. Bıçak atabiliyorum. Onu unutmayın. Çünkü zamanı geldiği zaman Allah! Tamamdır. Canımın çoğunu kaybettim gene ama geri almasını da biliriz. bin dokuz yüz beş işte. Paraya bak be. Vay anasını. Her yerden para çıkıyor. Ve miner'ı level atlatabiliriz böylece herhalde. Herhalde yani bin dokuz yüzlerden fazla istemiyordur diye düşünüyorum. Vurabiliyorum. Canım da olsun en azından. Ya o yirmi dört ne? Tamam. Ama şunları alamıyor olmam. Orada en azından bir yüz, yüz gold'a yakın bir şey var ya. Şarkısı güzelmiş buranın. Öldük. doksan yedi mi burada? O sanki bana öyle geldi de doksan yediymiş gibi geldi de. Yok artık yani. Tekrar miner. bin dokuz yüz beş, yok otuz bir olmuş. bin dokuz yüz otuz bir liraya. Bak. Yaptım gitti. beş yüze de hiçbir şey yapılmaz. Çok büyüğüz ve şöyle göz kusurumuzun da olmaması aynı şekilde iyi. Oranın şarkısını bayağı sevmiştim ben. Merhaba. Benden küçük olmaları hoş. Allah. yüz kırk lira çıksın hadi. Evet, sadece yüz kırk çıktı. Yanlış bir istekte bulunmuşum galiba. bin yüz kırk desem bin yüz kırk mı çıkacaktı acaba? Bunun da şeyinden kaçmak bu kadar büyükken bayağı zor oluyor. Kaçamıyorum yani zaten. Da bunu salak gibi ben yiyorum. Tamam tamam, paraların yarısını topladık. He, düşüyordum.
Tamam. Bak olmadı bu. Allah Allah. Sana hala tek atamamam kötü. Niye vurdum ki? Zıplamaya basacaktım. Tamamdır. Lan üstümden bir şey inerken beni sıkıştırmaya çalışıyor oraya ya. Aha para. Ohohoho. Çok güzel bu kadar fazla para çıkması. Eskiden hiç bu kadar fazla çıkmazdı ya. Tamam. Matrix hareketi de yaptık. O, o zaman buradan içeri girebiliriz. Onu da nasıl yedim bilmiyorum. Hani kesin dodge'lamışımdır dedim. Ama dodge'lanmamış. Ya Miner'la oynamak çok zevkli ya. Bütün e, bu dungeon'a ne kadar para varsa topluyorsunuz. Al, ben öldüm ya. Koşturacağım. Tamam. Daha iyi. Çıkan paraya bak. Oha, tek atmasaymış. Çok hoş olacak. Tek yedim. Üzücü. Miner var mı? Yok. Arch Mage var. Arch Mage var. Barbar Queen. Küfür etsin ama Fusro'da atabilsin yani. Upgrade Miner. Oo. Hmm, potion. Bu ne? Shinobi. Açıyorum Shinobi'yi o zaman. İki tane şey açıldı. Kritik Change Up. Bu çok güzel. Toggle. Güzel. Kaç para? sekiz yüz, bu çok fazla ama. Önce bir kritik şansımızı arttırırız. Ondan sonra bir dakika. yedi yüz liram daha var benim. Tamam. Bu ne? Kritik damage mı? Oha. Kritik atabiliyor mu şimdi bu yüz milyonda bir kez? Evet, harbi atıyor. İşte bu ya.
Geliştik, iyice geliştik de final olacak, o üzücü yani. Final olacağına üzülüyorum. iki üç bölüm tadını çıkartabileceğiz bunların. Ama zaten artık oyun aynı. Yani sizin bile bence devam etmesini istediğinizi zannetmiyorum. Çünkü aynı şeyleri yapıyoruz. Dungeon gir, dungeon çık. Bu kadar yani oyun. Oyunu size göstermiş olmuşum oldu yani. Oyun budur. Güzel bir oyun. Alıp oynamanızı tavsiye ediyorum. Zaman geçirme konusunda mükemmel. Yani gerçekten bir numaralı oyundur zaman geçirmekte. At oluyorsun. beş kişi geçiyorsun zaten bir yarım saat gitti. Yok, seni okumayacağım. Ama on lira gelecektin. on bir geldi. Çünkü bir tane gold'lu bir şey yaptık o yüzden. E, oha. Nasıl yediysem onun damage'ından. Aa, bu ne? Bu nedir ya? Boss mu bu? Boss'u yendim ben ama. Ne o Kadir? Aa, çok güzelmiş. Benim gözlerim güzelmiş. Çok damage vuruyor bu ya. Lan yeter. Yok, imkanı yok bunu kesmemizin. Hiç aralık atmadan, vermeden pıçırık pıçırık diye atıyor. Bir daha. Aha. E, sonsuz deneme hakkı mı var şimdi benim? E ben bunu keserim ki bugün o zaman. Şuna bak, sürekli ateş ediyor. Sıyrılmamız imkansız, imkansız, imkansız yok. Bir kez daha deneyeceğim. Neon Kadir. Oraya da düşerek olmasaymış iyiymiş. Mana pool'u çok olsaydı bu barbarın büyük ihtimalle rahat yenerdim. De yok. Lady McSwordy versus Kadir. Şunun verdiği damage'i görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Yanlış yerdeyim şu an. Yok yok yok, ben bunu kesmeye çalışmayacağım. iki yüz yetmiş beş level zaten yani. Nasıl keseyim? İmkanı yok. Allah. Bu kadar zor koyulur mu boss ya? Moralim bozuldu. Bu kadar zor olacağını ben hiç düşünmezdim ama. Yani bir boss'un bu ne ya? Bir boss'un bu kadar zor olacağını düşünmezdim. Ne damage yiyor ne az damage veriyor yani. Hop. Parayı da aldık. Koş koş koş. Ne taraftan gideceğiz? Üst taraftan gitmemişiz. Lan üç kere mi vurmam lazım? Güzel. üç tane para çıkması da güzel. Ah. Ben ama burada başka bir boss beklemiyordum. Lan, o ne öyle? Ya kırk dört vurup durma bana. <gasps> Bu, bu şeymiş. Allah'ım. Hapşıracağım şimdi. Bir de kötü olacak. Ay. Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyorum bilmiyorum. Ne yapmaya çalışıyorum bilmiyorum ama. Uf, yetmiş damage yedim. kırk dört de yedim tekrar. Hop, yetmiş bir daha yedim. Bittik arkadaşlar. Tamamdır. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz likelamayı, yorumda biraz belirtmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Abone de olursanız çok çok mutlu oluruz. Yani daha ne isteriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar başka bir bölümde görüşmek üzere. Başka bir seride veya başka bir bölümde şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.